Değerli Bodrumlular, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi ailem, hepinize iyi akşamlar. Bugün ilçe yönetim kurulu toplantımızı seçim koordinasyon merkezimize yaptık. Yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber karşınızdayız. Bildiğiniz üzere geçen haftalarda e, Bodrum gündemini, Bodrum kamuoyunu oyalayan ses kayıtları, ses tapeleriyle ilgili bugün bir araya geldik. Seçim işlerinden sorumlu Başkan Yardımcı Mustafa Raşit Bastırmacı ile bugün adliyeye gittik ve suç duyurusunda bulunduk mevcut şahıs hakkında. Biliyorsunuz şahsın kendisi seçilmiş genel başkanlar, bizim parti üyelerimiz, partimizin seçilmiş belediye başkanları ve çok kıymetli belediye emekçileriyle ilgili ağza alınmayacak sözler tapelerin içinde yer aldığı için o tapelerle ilgili şahsın kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunun konusunu ve amacını Başkan Yardımcı birazdan sizlere anlatacak. Biz hem Bodrum halkının hem Bodrum Belediyesi çalışanlarının hem de Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin, şerefli üyelerinin her birinin hakkını, hukukunu sonuna kadar koruyacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Evet, merhaba değerli üyelerimiz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Örgütü adına ilçe başkanımız Tuna Işın'ın vekaletiyle tapelerde ses kayıtlarında ismi geçen şahısla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Bu suç duyurusunda bulunduğumuz suçlarla ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu şahıs hakkında hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, tehdit ve iftira suçlarından suç duyurusunda bulunduk. E, bu suçlarla ilgili e, soruşturma aşaması devam ediyor. Bu süreci de Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü adına ben bizzat takip edeceğim. E, bu konuyla ilgili hiçbir üyemiz e, kafasında soru işareti kalmasın. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü olarak sonuna kadar bu süreci takip edeceğiz ve takipçisi olacağız. Teşekkür ediyorum.
Bu, bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ilgilenmesi gereken bir konu değil. Biliyorsunuz bütün siyasi partilerin genel başkanlarına, Cumhurbaşkanına, e, belediye başkanlarına, yani ağza alınmayacak laflar, ağza alınmayacak sözler. Biz onların da hakkını burada korunmak için gerekli başvuruda bulunduk. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı adliyelerde Cumhuriyet Halk Partisi adına bir suç duyurusunda bulunabileceği için ilçe başkanları ve il başkanları kendi şahısları adına adliyede suç duyurusunda bulunabiliyorlar. O yüzden ben şahsım adına, Tuna Işın adına bir suç duyurusunda bulundum. Aslında bulunmak isteyen bütün Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinde suç duyurusunda bulunmaya davet ediyorum.